Bağışıklık sistemine gelince hani şunu insanlar, ya hocam ben hemen hasta oluyorum, işte benim bağışıklık sistemim nasıl? Şimdi bağışıklık sistemini çok iyi tespit eden özellikle lenfositlerin altyapısı dediğimiz CD4, CD4 organizatördür. Bir sürü ileri madde var. Bunlar tanınabilir, test edilebilir ama bunlar çok pahalı ve ileri aşamalar. Çok basit yöntemlerle bağışıklık sistemi test edilebilir. En basitinden kan sayımı. Basit bir kan sayımı yapılarak, yani hemogram yapılarak VBC değerine bakılarak VBC'nin altındaki nötrofil ve lenfosit değerlerine bakılarak kişinin bağışıklığının kalitesi yeterli mi değil mi? Bakteriyel enfeksiyonlara karşı veya viral enfeksiyonlara karşı yeterince mücadelesi var mı? Eozinofile bakılarak alerjik ve immünolojik reaksiyonlara karşı mücadelesi var mı? Monosite bakılarak makrofajlara karşı yeterince mücadelesi var mı diye test edilir. Sadece bakın bir kan sayımında.
Bir hemogramla, evet.
Artı ferritine bakılarak, vitamin B12'ye bakılarak, D vitaminine bakarak, D vitamininin altını çiziyorum, D vitaminine bakılarak ve çinkoya bakılarak, yine magnezyuma bakılarak kişinin bağışıklık durumu test edilebilir. Bunlar düşükse kişide bağışıklık yetersiz demektir. Özellikle D vitamini diyorum. D vitamininin düzeyi kişinin bağışıklık yanıtının kalitesini gösterir. Eğer D vitamini düşükse kişinin bağışıklık da yetersiz kalacaktır. Ama burada D vitaminine bir tırnak işareti bir şey koymak istiyorum.
Evet.
D vitaminini normal tutacaksınız kanınızda. Yüksek de istemiyoruz. Çünkü yüksek olduğu zaman ne yapıyor? Böbrek taşı yapıyor. Değil mi? Yani bir sürü de zararı var aslında. Yani D vitamini çok yüksek olmasını da tabii bozar, kemik erimesi yapar.
Evet. Kalsiyum metabolizmasını bozduğu için.
Çok yüksek olursa. Yine onun için mutlaka ve mutlaka D vitamininde biz normal olmasını istiyoruz. Ama D vitamininin düşük olması bağışıklık sisteminin yetersiz olduğunu gösteriyor. Bunu da söyleyeyim.